Bekledik sizi. Arkadaşınızın doğum günü kutlamaya geldiniz herhalde.
Ya beyler ayıp olacak ama hiç böyle kaçar halde değiliz ama bu akşam müsaade isteyelim sizden. Biraz geç kaldık, eve gitsek iyi olur.
Barış Bey, çok bekledik sizi.
Eyvallah. Evet, iki kare fotoğraf alın bari, hepimizin gönlü olsun.
Çok kısa konuşalım. Anneler Günü'nden konuşmak istiyoruz o zaman. Pazar günü Anneler Günü. Sizin de buradan Anneler Gününüz kutlu olsun.
Hediye aldı mı diye soruyorlar. Aldım mı bilmiyorum. İnşallah almışsın.
Yakacaksınız beni bak.
İnşallah almıştır.
İlk Anneler Gününüz herhalde sanırsam.
Yok yok, ikinci.
İkinci. İkinci. Neler söyleyeceksiniz?
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu çalışkanlığıyla zirve yaptı. 3 farklı proje, 3 farklı rol. Yeni sezonda Star TV'nin ekranlarında yer alacak olan dizilerden biri de Çöp Adam. Başrollerini Elçin Sangu ile Engin Altan Düzyatan yer alıyor. Elçin Sangu hayranları da heyecanla yeni dizinin Peri karakterini merakla bekliyor. Elçin Sangu'nun hayranları ünlü oyuncuya Şubat ayında başladığı tiyatro oyunlarıyla tebrik etmiş ve sahneden çıkmasından çok memnun kalmıştı. Şehirde Kimse Yokken isimli oyun ile başarılı bir performansı ortaya koyan Elçin Sangu, kadın ile erkek yüzüne kurgulayan oyunculardan Metin Coşkun, Elif Ürsel, Kerem Arslanoğlu ve Ersin Arıcı ile birlikte rol almıştı.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the